Memleketim Diyarbakır adına birçok ilki yaşayan biri oldum ve benden sonra özellikle kız çocukları milli sporcu olup ülkemizi temsil etti diyen U on Kadınlar Kumite Teknik Kurulu üyesi Ayşe Meryem Yazar'dan bahsedeceğim. Yaklaşık yirmi beş yıldır Türk karatesine hizmet eden başarılı spor insanımız memleketim, bölgem ve ülkeme en iyi başarıları kazandırmak için yoğun çalışmalar içerisinde izledi.
Karateye beş yaşında babamın desteğiyle başladım. Daha sonra katılmış olduğum ilk bölge maçında katada ve kumitede şampiyon olunca bu işe ilgimin olduğunu fark ettim ve Diyarbakır'ın ilk milli karatecisi oldum. Antrenörlüğe geldiğim zamanda da Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin teknik kurulda görev alan ilk kadın karate antrenörü oldum. Bununla birlikte Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin de ilk kadın karate milli takım antrenörüyüm. Lisans dönemimde Dicle Üniversitesi'nde ve Marmara Üniversitesi'nde bulundum. Mezuniyetimin hemen ardından altı aylık bir Amerika geçmişim oldu. Dil eğitimi için Amerika'da yaşadım. Döndükten sonra da Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Şu anda da Diyarbakır'da antrenör olarak işime devam etmekteyim. Yeni sporcular yetiştirmekteyim. Genel olarak da dünya çapında baktığımız zaman da karate bence iyi bir yerde ki ülkemizde de karate güzel bir yerde.
Karate Milli Takım Antrenörü babası Mehmet Yazar'la beraber Diyarbakır'da Türk karatesi hizmetlerine devam eden Ayşe Meryem Yazar, camia olarak bu branşın iyi bir yerlere gelmesi için mücadele ediyoruz. Federasyon Başkanımız Ercüment Taşdemir'in önderliğinde de ülkemize düzenlenen organizasyon sayısı ve kalite giderek artıyor. Gerek sözlerini noktaladı. Ben Ayşe Hocam'a bu yolda başarılar diliyorum ve röportaj için teşekkür ediyorum. Ayrıca Mehmet Yazar hocamız başta olmak üzere tüm Diyarbakır Karate ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Sevgi ve saygılarımla Oğulcan Öner.